Vize Randevu Merkezi Vietnam vizesi videomuza hoş geldiniz. Vietnam vize ücretleri: Turistik vize tek girişli 160 dolar, turistik vize çok girişli 220 dolar, evraksız turistik vize 220 dolar, ticari vize tek girişli 160 dolar, ticari vize çok girişli 220 dolar, evraksız ticari vize 220 dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.